Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu sorunun cevabı aslında birkaç kelimeye sığacak bir şey değil. Her birimiz kim olduğumuzu arıyoruz. Ama temelde sıfatlardan bahsedeceksek ben işte Üsküdar Amerikan Koleji'ni bitirdim. Sonradan Çapa'yı bitirip fizyoterapist oldum. Yaklaşık 18 yaşımdan beri insanların hayatlarını değiştirebilmek, sağlık durumlarını iyileştirebilmek için kalbimdekileri insanlarla paylaşıyorum. Çocuksu, keyifli, doğal, guru olduğunu, mükemmel olduğunu iddia etmeyen ve elinden geldiğince insanlara emek vermenin değerine inanan biriyim diyebiliriz. Benim kendi hayatımdaki bütün sürecim kendi acılarımla bir şekilde filizlendi. İşte 17 yaşındayken babamın geçirdiği trafik kazası, sonrasında yatalak kaldığı bir dönem, sonrasında annemin 5 kez kanser geçirmesi, babamın sonra bir daha kanser olması gibi. O yüzden temelde insana güven acıdan doğdu ve başka çocuklar ve anneleri, başka çocuklar ve babaları aynı acıyı yaşamasın diyerek onlara bu yaşam içerisindeki yalnızlıklarının gidebileceği, aslında 3 ana alanda hizmet veren bir yer, bir felsefe, bir iyilik hareketi diyebiliriz. Bedensel sağlık, zihinsel denge ve ruhsal yolculuk. Aslında her birimizin yaşamını tam anlamıyla 360 derece kapsayan bir sistem oluşturmaya çalıştık. O konuda da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.